Huzur Sokağı'nda, Bilallerin evinin karşısındaki boş arsada yıllarca çocuk cıvıltıları eksik olmazdı. Şimdi ise o çocukların yerini bir sürü amele ve inşaat malzemesi doldurmuştu. Huzur Sokağı'nın ve Bilal'in hayatını temellerinden sarsacak bir inşaatın temeliydi atılan. Üç dört ayda narin ahşap evlerin arasında yükseldi beş katlı beton yığını. Bilal'in endişeleri her geçen gün artıyordu ve camide ilk konuşmasını yaptı. Tüm sokak sakinlerinden birbirlerinin şerefini, namusunu, iffetini ve haysiyetini koruma adına yemin etme çağrısıydı o konuşma. Yeni komşularının yaşam tarzına bir imrenme, özenme olmaması adına tedbirdi aslında o and. Kaygısı kendi tertemiz İslami yaşam tarzına bir halel gelmesiydi. Konuşması bitince erkeklerin omuzları üzerinde taşındı, gözler yaşlıydı. Ve sonraki yıllarda ahalinin o yemini korudu, nice temiz mümini. Belki de Bilal bir tek kendi kalbini koruyamamıştı. Teoman, haydi gidiyoruz hemen. Çok tatlı musiki namesi gibi bir ses çınlamıştı sokakta. Bilal evin camından çekinceyle baktı sesin yönüne ve karşıdaki sosyetik yeni apartmanın camındaki göz alıcı güzellik karşısında şaşkına döndü. Siyah bir şelale gibi saçları omuzlarına dökülen ve yosun yeşili gözleriyle camdan kendisine bakan yeni komşularını görünce adeta yüreğinden vuruldu. Kızın camdan tekrar seslenişiyle de taş kesildi. Kaç kere söyledim o pis burnu sümüklü çocuklarla oynamayacaksın diye. Feyza'nın derin yeşil gözleri de bir süre Bilal'e takılı kaldı.
İlk bakışma ve ruhların çarpıcı bir karşılaşmasıydı bu. Bilal sonraki her anında kitap sayfaları dahil baktığı her yerde o yosun yeşil gözleri görüyor ve akabinde o kibirli züppe ses kulaklarında çınlıyordu. O pis sümüklü çocuklar! Bilal ve Feyza'nın benlikleri birbirinin yörüngesine girmiş iki farklı dünya oldu kısa sürede. İki farklı cemiyet, iki farklı hayat tarzı ama tek ve nefes kesici bir sevgi. Huzura yönelik bir sınav gibi dikilmişti sokağa heybetli apartman. Sokağın kadim sakinleri derin maneviyatları ile kendilerini imrenme, ilgi gibi zayıflıklardan kolay korudular. Ancak bu ucube asri yaşamın temsili yeni komşuların evlerinde, kızların iskambil sohbetlerinde Bilal her gün başrol oluyordu. Serpil'e, Süha'ya, Ülker'e ve Alev'e, Leyla'ya göre Bilal çok yakışıklı ve beyefendi bir erkekti. Hepsinin kalbi onun için çarpıyordu. Ama ne yazık ki imanlı ve tavizsiz bir Müslümandı. Öyle hayat mı olurdu şu kısacık ömürde? Feyza ise kararlıydı. Kafasından bambaşka planlar ile Bilal'i elde etmeye, ona eş olmayı kafasına koymuştu.